Arkadaşlar selamlar. En son kart bölümünde kalmıştık. Kart bölümünün belli bir kısmını tamamlamıştık. Son olarak hemen kontrol edelim biz de buradan. Trello API'mizda Create a check item on a checklist endpoint'ini isteğini yollamıştık. Seçeneklerine bakmıştık. Check item'ları görmüştük. Şurada kart üzerinde bunları tıklamıştık. Sonrasında kartın diğer özelliklerinden devam edeceğiz demiştik. Şu an kartı aslında customize ediyoruz. Kartın içerisine neler eklenir, neler eklenemez. İlgili özellikleri inceliyoruz. Ben bu bölümde hem kart içerisindeki özellikleri inceleyeceğim. Aynı zamanda checklist altındaki özelliklere de bakacağım. Hepsine bakamayacağız tabii ki. Ve son olarak da labels. Ve bunları da inceleyerek artık Trello board'umuza ekleme işlemleri tamamlayacağız. Peki şimdi sonraki adım olarak neyi yapalım? Biz en son neyi eklemişiz? Create a check item on a checklist. Post isteği yollamışız iki tane. O zaman şey yapalım mı? Bir get metodu ile check item'ları çekelim. Bir checklist üzerindeki. Bakalım bu nasıl oluyor? Nasıl yapabiliriz? Ona bakalım isterseniz. Checklist altına gidelim o zaman. Kart değil, bu sefer checklist'e gidelim. Checklist altında bir get metodu. Get a checklist. Bunu ekstra olarak da get check items on a checklist. Bu ikisini inceleyelim isterseniz. Get a checklist. ID istiyor zorunlu olarak. ID for checklist diyor. Cards, check items gibi query parametreleri var. Bu cards neymiş? Valid values vermiş. None olarak kabul edilmiş. Default'unu check items. The check items on the list to return. Biz all vereceğiz. Zaten default'u all'muş. Yani biz herhangi bir şey query parametre karıştırmamıza gerek kalmayacak gibi hissettim. Şimdi get a checklist'in hemen curl'ünü aldım. Postman'e geldim. Import'uma bastım. Copy'ledim. Burada hemen REST Trello API'me geldim. Importladım. İsmini de değiştirelim. İsmini ne yapalım? Card checklist. Kapayalım. Get check item. Get a checklist. Yani spesifik muhtemelen bir tane checklist çekeceğiz burada. Get a checklist diyelim. Şimdi bu isteğin içerisine bir girelim. Bakalım neler var. Key var. Hemen şurada key diyelim. Buraya geldik. Buraya da token diyelim.
Bunları dedikten sonra bakın checklists. Burada bir ID istiyor. O zaman checklist ID aslında bu. Hemen buraya iki nokta üstü diyerek path parametresinin aşağıda gözükmesini istiyorum. Path parametresinin aşağıda gözükmesi için buraya geldim. Burada yine checklist yazdım. Var mı bakalım checklistimiz? Varmış. Headers'ımızda, body'mizde ekstra bir bilgi gerekiyor mu? Headers'ımızda, body'mizde gerekmiyor şu anda. Authorization'ımızda da gerekmiyor. Send'e basalım o zaman. Evet. Biz burada ne istemiştik? Checklist. Checklist içerisindeki bilgileri getirecek. Spesifik bir ID verdik. Checklist ID'si. New checklist. Bizim istediğimiz zaten buydu. Bakın name'i GS. Check items'ları getirmiş. 3 adet olacaktı. GS, FB ve BJK adında. Bunları getirmiş. Çok güzel. O zaman bu metodumuz çalışıyor arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok. Hemen diğer başka bir metodumuza geçelim o zaman. Mesela get a checklist demiştik. Bu sefer check item'ları kontrol edelim. Değil mi? Böyle hani o checklist'te yer alan check item'ları özel olarak getirsin. Hani checklist'e getirmesin, check item'ları getirsin bu sefer. Bakın nasılmış bu endpoint'in resource uzantısı. Checklist slash id slash check items'mış. Yani bunu curl'ünü kopyaladım. Geldim buraya. Importladım. Buraya geldim. Trello API dedim. Şu ismini değiştirelim. Neydi bu? Card checklist get check items yine checklist. Yazdık bunu. İçerisi burada. API key'imize key yazdık. API token'ımıza token yazdık. Sonrasında check items, burada check ID'miz vardı. Onu girdik check list ID olarak buraya girelim. Check list ID. Süper. Bunu save'leyelim. Body'sinde veya herhangi birinde bir şey yok. İsteğe bakalım. Filter isterseniz one of all, one of none, valid values all, none. Ben hepsini istiyorum. O yüzden bir şey girmeyeceğim. Fields, check itemların name'i, name dataları vesaire. Buna da bir bakarız. Gireriz, bir isteği atalım. Attım. Bakın sadece check itemlar geldi. Yukarıdaki istekte bir öncekinde ne gelmişti? Bakın. Check itemlar bakın buraya getiriyor. Burada check listin hepsini getiriyor. Checklist içerisindeki bilgi getiriyor. Burada sadece check itemları vermiş bu endpoint'te. Backend burada işte bunu arkada kodluyor API için sadece buraya getirebilecek şekilde. Peki. Burada diyelim ki ben spesifik bir alan istiyorum. Sadece ID gelsin, sadece name gelsin, değil mi? O zaman ben buraya bir and ekleyeyim. Fields diyelim. Fields eşittir yapalım. Ne diyelim? Name.
Aa, name dedik. Başka ne var? Name data. Bir de post olsun. Bakalım bunu getirecek mi bize? Bakın arkadaşlar. 3 adet nesnenin içerisindeki tek list zaten bu. Üçünü de aynı istediğimiz şeylerle getirdi. Post. Muhtemelen bu ID checklist ve ID zaten default olarak dönen değerler olduğu için bunları senin yazdığın field parametresini referans olarak getirmiyor. Direkt getiriyor yani. Ne isterseniz silin, isterseniz silmeyin yani. O zaman okey. Burası tamam. Bir sonraki isteğimiz diyelim. Şimdi biz update işlemi yapmadık bu check item ve checklistlerle ilgili. Şey yapalım o zaman. Checklist'teki bir alanı update edelim. Mesela bu. Ne demiş? Update field on a checklist. Hemen alalım curl'ümüzü. Yapıştıralım. Import diyelim. Rename yapalım. Yine card checklist yapalım. Update a field on checklist değil mi? Peki. Şimdi buraya hemen yine biliyorum bu biraz uğraştırıyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları sürekli girmek zorundayız. Birazdan otomasyonu da yazacağız bunu. Otomasyonda çok daha rahat olacak. Çok daha rahatlayacağız. Testlerini yazacağız vesaire vesaire. Peki bu ID. ID'miz neydi? Hemen bakıyoruz. ID of a checklist. Hemen ben o zaman buraya path parametresi olduğu için yine arkadaşlar, iki nokta üst üste checklist alt ID. Field alanımıza yine path parametresi soru işaretinden önce bakın. Bu niye böyle yaptı? İngiliz US'e geçmiş klavye. Hemen geri çektim. Buraya da field ID dememiz lazım. Bu path parametresi olduğu için ben bunu şimdilik bir otomasyon diyorum. Bir değişken atamadığım için atamayacağım da. Şu an ihtiyacım olmaz muhtemelen. Checklist'imi getirdim. Burada bunu atadım. Field ID. Neymiş ona bakalım. Field to update. Neyi update etmek istiyorum? Valid values geçerli olarak ben name'i değiştirebilirim veyahut pos'u değiştirebilirim senin için. O zaman name'i değiştirelim biz sadece. Diyelim ki ben name'i değiştirmek istiyorum. Ne? Okey midir senin için? Okey. Bana o zaman bunu path parametresine ver diyor. Verdim. Field ID name olacak. Peki yani sonuçta ne olacak sonrasında? Mesela ben bunu nasıl verebilirim? Value. Burada demiş ki the value to change its checklist name to should be string of length 1 to 16.000 diyor mesela. O zaman şuraya da query parametre gireceğim. Value diyeceğim. Ve diyelim ki Yeni isim. Sağlıyorum, yeni isim. Acaba başarılı bir şekilde gönderecek mi? Gönderdi. Value yeni isim. Ama bu ne mesela? Niye burada böyle bir şey var? Değil mi? Burada niye böyle bir şey var? Çünkü biz sanırsam burayı görmedik. Evet. Parametrede ben burayı görmemişim arkadaşlar. Sonuna eklemişim. O yüzden ilk önce bir endpoint'i biraz daha incelemek lazım yapacağım zaman. O zaman yani ben buraya yeni isim yazdığımda, bu isteği yolladığımda hop, yeni isim olarak güncellenecek. Bakalım frontend'de nereye etkilemiş bu arkadaş? Bakın burayı. Yeni isim oldu. Peki bir soru işareti belirdi kafamda bunu yaptığımda. Ben aynı anda farklı şeyleri güncelleyebilir miyim acaba? Field ID name'di. Buraya post yapsam value, yani hiç şey vermiyorum ama ihtimal 150 yapsam. Evet, olmuyor. Bunu büyük ihtimal şey yapmamışlar yani. Uygun yapmamışlar buna. Kodu ona göre yazmamışlar diyebiliriz. Peki ben bunu post yapayım. Name'imiz post olsun. Post bir integer değer alıyordu en son baktığımda. O yüzden rastgele şu an şöyle bir şey yazacağım. Bakalım post, bakın güncellendi. 200 okey. Tamam, güzel arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok. Devam edelim o zaman. Peki şimdi de check item'ı güncelleyelim mi? Cart ve check listin üzerinde bulunan bir check item'ı güncelleyelim. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu nasıl yapabiliriz? Hangi istekte yapabiliriz? Neymiş? Ben bunu not almıştım bir ara. Bakıyorum. Update a check item on a cart. Muhtemelen bu kart altında yer alan bir yerde. Kart altında yer alan bir isteğin içerisinde. Update a check item on a cart buldum. Güzel. Şimdi ben bunu mesela kopyaladım yine curl'ünü. Hemen geldim. Buraya bir import ediyorum. Yapıştırdım. Aşağıdan Trello API import into collection yaptım. Buraya geldim. Key yaptım. Buraya geldim. Token yazdım. Onun dışında burada card ID. Bakın ID slash ID. Card slash ID pardon. Buraya geldik. Bakıyoruz. The ID of the card. Kartın ID'sini istiyor yani. O zaman fazla kapattık. Her şeyi kapattık. Buraya şey yazalım bakın. Sildim, sildim, sildim. Geliyoruz işte card ID. Değil mi? Buraya ne yazacaktım? Card ID. Süper. Başka bir şey var mı? Check item. ID check item. Evet. ID check item. Check item'ın ID'sini istiyor. Peki ben nerede check item oluşturmuştum? Create a check item on a checklist. En son burada oluşturmuşum. Hemen o zaman mesela BJK ile olan. Bunun ID'sini alalım. Bunun ID'sini alıp bu arkadaşın yanına geldiğimizde ID check item. Bunu da, bu ne? Path parametresi. Soru işaretinden önce query parametre değil. O zaman check ID yazalım. Buraya geldi. Bunu da buraya yapıştırdım. Bunu ben herhangi bir şekilde şu an değişken atamayacağım. Bakalım bu isteği atsak bir şey yarayacak mı? Ama herhangi bir şey update etmedim. Bakalım o zaman dosyanın içerisinde neler varmış. ID, ID check item required. Bunu girdik. Okey abi. Query parametresine baktım. Name. The new name for the checklist item. The new name for the checklist item. Name'i vermek istiyorum. O zaman query parametrede ver bana diyor. Nasıl yapacağız o zaman bunu? Şu şekilde hemen sonuna geldik. Query parametresine nasıl veriyorduk? Ekliyorduk bir and bağlacı. Name diyordum. Ne olsun? Yeni check item BCK'nin yerine. Değil mi? Yolladım abi. Bakalım yeni check item BCK'nin yerine. State incomplete. Yani tamamlanmamış, check edilmemiş muhtemelen. Tiklenmemiş anlamına geliyor. Bakıyorum. Update card name yeni check item BCK'nin yerine gelmiş arkadaşlar. Süper. Bu da çalıştı o zaman. Peki hızlıdan bir sonraki post metoduma geçeceğim. Bu yeni bir alan olacak. Sticker. Şimdi kart bölümünde var bu. Kart bölümünde yeni bir sticker eklemek istiyorum ben. Peki bu sticker'ı nasıl ekleyeceğim? Ya da sticker nedir? Hemen ekledikten sonra yansıdığında anlayacağız zaten. Add a sticker to a card. Bunu alacağım. Şimdi en son bir de şurayı bir yazmamıştık. Bakın bu önemli o yüzden. Anlayabilmemiz açısından önemli. Hemen şuraya card check item diyeyim. Update a check item on a card diye. Hemen kapat. Hemen yeni importumu yapıyorum. Sticker için create etme importu bu. Evet. O bayağı var. Bayağı bir şey var burada. Şimdi bayağı da zorunlu alan var. Güzel. Buradan zaten curl'ümüzü aldık. Şimdi ID'mize bakalım. ID of the card. Peki benim card'ım muhtemelen burada card slash'ten sonra resource'dan sonra gelmiş. Card resource'undan sonra hemen cards ID dedim. Cards ID neydi arkadaşlar? Burada vardı benim zaten. Hemen card ID'mi yapıştırdım. Token'larımı da hemen aradan çıkartayım. Bizi sonradan uğraştırmasın. Aynı zamanda API şuraya key'imi de koyayım. Süper. Şimdi burada başka var mı? Neyse buradan gitmeyelim. Buradan gidelim. Daha iyi olur. Image. For custom stickers, the ID of the sticker. For the default stickers, the string identifier like Taco Cool. See below diyor. Tamam, ben Taco Cool'u yapıştırayım. The string identifier diyor. Ben şuraya Taco Cool diyeceğim. O nereyi değiştiriyor arkadaşlar? Bu query parametre olduğu için geliyor mesela burada nerede? Burayı değiştiriyor otomatikman. Değil mi? Top. Mesela bu neymiş? Number. The top position of sticker from minus 60 to 100. Float değerinde olacak diyor. Bana eksi 60 ile 100 arasında bir değer gir diyor. Peki. Güzel. O zaman ben buraya şey gireyim mesela. 20 gireyim. 20 yazayım. Peki. Başka ne var? Left. Aynı eksi 60 ile 100. Z index. Z index'i 999 yapıyorum. Bu ön plana çıkartma o yüzden. 999 yaptım. Buraya da 20 yapalım.
Süper. Şimdi başka bir şeye ihtiyacım var mı benim burada? Response OK. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Atalım isteği. Başarılı döndü. ID'miz bu. Image scale diyor. Büyük ihtimal image'i yerleştirdiği yerin datalarını bu şekilde tutuyor. Takakul image'ini yapmış. Z indeksinde bunlar top left 20 20 doğru verdiğimiz. Bakalım. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir sticker çıktı, gördünüz mü? Bu şekilde bir sticker'ımız oluşmuş. Güzel. Peki sticker'ımızı da oluşturduk. New label oluşturalım. Kartımız üzerinde label oluşturalım. Biz derslerin başında istemeden de olsa bir label oluşturmuştuk. Hatta şuralara second one gibi şeyler de gelmişti. O yüzden bu label aslında şimdilik atlayabiliriz. O zaman son olarak bir de comment ekleyelim kartımıza. Ne dersiniz? Card comment. Bir de yorum ekleyelim. Şu alta mesela ben şuraya bir yorum yazacağım şimdi. Biraz yavaş yükleniyor herhalde. Anlamadım. Gelsin ve oraya bir yorum yazalım. Boşu kapatalım. Ne oluyor? Niye yüklenmiyor burası? Neyse, backend bizi buradan kurtaracak arkadaşlar. Hemen gidelim kendimiz elle bir yorum yazalım backend üzerinden. İsteğimiz ne? Add a new comment to a card. Add a new comment to a card. Card seçeneğinde olacak muhtemelen. Bir post isteği olması muhtemel. Add member vote to card. Hayır. Postlara bakıyorum özellikle. Add a new comment to a card. Tamam, burası. Hemen bunun curl'ünü kopyaladım. Geldim Postman'ime. Hemen importumuzu gerçekleşelim ama öncelikle şunu yapalım. Card sticker. Create a new sticker dedim. Şimdi geldim buraya, hemen importladım. Yapıştırdım. Trello API'ye geldim. Import the collection yaptım. Buraya da ne diyoruz? Rename dedik. Card neydi? Comment olacak. Comment. Create a new comment to a card. Süper. Bunun içerisine geldiğimde hemen key'lerimizi oluşturalım. Yine tokenlarımızı oluşturalım. Text. Büyük ihtimal vereceğimiz zaten comment'in içeriği olacak burası. Ama buradan takip edelim. Text required'miş. The comment diyor. String formatında olacak diyor. Zorunludur diyor. O zaman gidelim ve oluşturalım bakalım. Neler yapabiliyoruz. Text'ime ne gireyim? Bu benim ilk comment'im BE ile attığım. Peki başka bir şey var mı? Cards ID path parametresi var burada. Burada hangi kartın altında olacağını biliyorsunuz artık. Card ID, buraya token yazıyorum. Card ID diyorum. Başka bir şey görüyor musunuz? Ben göremedim. O zaman bu isteği son olarak yollayalım.
Bakalım. Bu endpoint'te de sıkıntı oluyor. Bakın, bayağı ağır çalıştı. 4 saniyede attı isteği. Bu benim ilk comment'im, B ile attığım gibi böyle bir şeyler gelmiş. Bakalım mı? Ne olmuş? Atabilmiş miyiz? Bu benim ilk comment'im, B ile attım. Ve gelmiş bu da arkadaşlar. Süper. Arkadaşlar, genel olarak burada yer alan, şunları kapatayım, drop down'ları. Boards, cards, checklist, labels, list. Yine members içerisinde yer alan bir şeylere dokunduk biz orada üye eklerken. Yaklaşık 5-6 adet resource'un endpoint'lerini tetiklemiş bulunduk. Burada bazı değişkenleri kullandık. Hani ben özellikle collection değişkenleri üzerinden yürüdüm burada. Ama tabii ki artık bir otomasyona geçiş yapacağız bu noktada Postman üzerinden. Postman üzerinden otomasyona geçiş yaptığımızda ise sizlere global variables, environment variables, collection variables, bunlar nedir? Bunların farkları nedir? Hangi konularda günlük pratik hayatta kullanılır, pratik olarak kullanılır güncel işlerimizde, örnekleriyle anlatmaya çalışacağım. Ama bu otomasyonu yine kendimizin bu eklediğimiz Postman Collection üzerinden yapacağız. O yüzden aynı bu collection'ı siz de indirin. Siz de aynı şekilde ya da oluşturduysanız bu seviyeye kadar buradan devam edeceğiz. Burada eklemeleri yapacağız. Umarım faydalı olmuştur. Biraz uzun oluyor videolar ama ben özellikle başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için bunları çekmek istiyorum. Çünkü kavram kargaşaları oluyor. Yani insanlar frontend ile backend'in tabii ki ne olduğunu algılıyorlar ya da API'ın. Ama pratik olarak yaptığınızda, bir API dokümantasyonu üzerinden böyle sıra sıra gittiğinizde ve bir şeyler oluştuğunda daha güzel oturuyor. Daha örnekleriyle güzel oturuyor bence. Ya benim öğrenme biçimim bu tabii ki. Siz de umarım faydalanabileceğiniz öğrenme biçimlerinize uygun ufak tefek bir şeyler kapmışsınızdır ya da gelmiştir buradan. Öyle genel olarak. O zaman kapatalım burada ve diğer otomasyon kısmında da sizlerle görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kolay gelsin diliyorum.